Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Defne ile Barbie'ye makyaj yapacağım.
Na-
Çünkü onlar sinemaya gidiyorlar.
O ne babacığım? Ne yapıyorsun önce?
Önce fondöten.
Fondöten. Tamam, hadi bakalım başlayalım babacığım.
<laughs>
Çok az al ama, tamam mı?
Tamam.
Aç bakalım kapağını. Evet, bunlar sinemaya mı gidecekmiş ikisi?
Evet, sinemaya.
Hadi bakalım.
Azıcık alalım.
Azıcık al babacığım.
Sen yeter mi?
Oo, çok oldu babacığım.
Azıcık.
Tamam olsun, al onu. Fazla alma ama.
Azıcığını buraya sürüyorum.
Azıcık oraya sür, evet.
Azıcık buraya.
Tamam.
Azıcık buraya.
Tamam, yeter babacığım.
Benim oyundaki bebeğim gibi.
<laughs> Evet babacığım.
Değil mi baba?
Evet.
Oyundaki bebeğim gibi.
Hı hı. Tamam. Şimdi dağıtalım yüzüne doğru. Hadi bakalım babacığım. Yavaş yavaş babacığım. Çok kötü dağıttın ama. Babacığım kaşlarını falan dağıttın. Böyle mi oluyordu? Tamam, yedir iyice o zaman, tamam.
Annem böyle. Annem böyle dedi değil mi anne?
<laughs> Annen öyle dememiştir ya sen, tamam olsun bakalım. Hadi dağıt bakalım babacığım. Saçları da dağınık bu bebeğin ya.
Evet sen. Anne, babam tuttu hem buraları bakın.
Hmm.
Bantla.
Bu bebeğin adı neydi? Defne miydi?
Defne ile Barbie koydum adlarını.
Defne senin en iyi arkadaşın mı?
Evet, en iyi hem okuldaki arkadaşım.
Evet.
Okulda seviyorum.
Aferin babacığım. Sür sür sür. Dağıt babacığım, evet. Yedir iyice. Tamam, aşağıya böyle, böyle çenelerine falan yedir babacığım.
Çenesi burası.
İyice yedirdik bak şeyim.
İşte bitti.
Fondöteni.
Ben şimdi bunu yapacağım.
Ne o babacığım?
Bilmiyorum.
Göz kalemi.
Göz kalemi.
Hı hı. Güzel çizdin ama.
Göz kalemi.
Onu düzgünce çiz. Biraz daha bu tarafa doğru çiz.
Tamam.
Tamam babacığım. Güzel oldu.
Şimdi ne yapalım? Şunu sürelim.
Şimdi ne o? Tamam. Bu şey mi? Rimel mi?
Hayır, maskara. Değil mi anne?
<laughs> Tamam olsun. Rimel, maskara. Tamam, aynı şey bu yerim ya.
Liman değil bu.
Ben de anlamıyorum ki babacığım.
Anlamazsın, liman bu değil, maskara.
Rimel babacığım bu. Evet, yap bakalım babacığım.
Hayır, mas maskara da olabilir.
Tamam. Güzel.
İşte oldu.
Tamam, şu bulaşan yerler var ya, o kötü olan yerler. Oraları silelim babacığım.
Tamam. Babam şurayı silerken benim şeyimi kirletmiş.
Tamam, orayı bir daha yap bakalım babacığım.
Orayı bir daha yapıyorum.
Güzelce yap. Dağıtma. Tamam.
Arkadaşlar şimdi dudak kreminden başlayacağız.
Dudak kremi, dudak parlatıcı mı o?
Dudak parlatıcı yani bu dudak kremi.
Tamam, hadi bakalım.
Ay başım ağrıdı.
Evet.
Dudaklarını parlatıyoruz. Bebeğimiz sinemaya gidecek. Defne miydi?
Defne evet.
Hı hı.
Şimdi ikinci bebeğimize geldik.
Hmm, Barbie'ye. Barbie, Barbie'ye ne yapacaksın?
Evet. Barbie'ye de sadece de oje süreceğim iki tane. Bir buraya bir buraya.
Tamam. Onun makyajı iyi sanki değil mi? Evet, onun makyajı daha güzel babacığım.
Evet. Ama ruj da süreceğim. Ruj da. Ona da iki tane ruj getirdim zaten.
Tamam babacığım. Evet o.
Kapatamıyorum bunu.
Tamam, kapatma, kalsın babacığım öyle. Tamam, şimdi
Barbie'mize.
dur, yaklaştır biraz kendini. Evet. Barbie'ye de ruj sürelim. Hmm, tamam yeter babacığım.
Arkadaşlar şimdi bu ruju siliyorum.
Evet, taşan yerlerini siliyoruz arkadaşlar. Çünkü çok taştı. Dudakları küçük ya bunun.
Evet, küçük
Evet babacığım.
sileceğim.
Sil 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 sil. Barbie. Tamam yeter babacığım.
Tamam.
Tamam, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi kaldı. İkinin saçı aynı gibi görünüyor bana.
Hı hı. Şimdi ne yapıyoruz babacığım?
Şimdi ona bir oje sürüyoruz.
Hadi bakalım.
Ojemizi de açalım.
Ojemizi açalım.
<laughs> Evet, ilk defa oje sürdüm.
Hı, kıyafetiyle de uyumlu olacak ojesi.
Barbie'me. Evet, iki tane uyumlu olacak.
Evet.
Uyumlu diyerek aldım ben bu bebeği.
Bilerek mi aldın? Uyumlu olsun mu dedin?
Evet, evet. Ama hiç bakmadım.
Tamam babacığım. Ojelerini sürelim şimdi. Ana çok güzel.
Evet, çok güzel oldu bir tane.
Hı hı.
Şimdi de başka renkten başlayacağız.
Başka? Başka renk hangisi? Tamam, hayır, hayır. Hep aynı renkte yap babacığım.
Dur, diğerini, bunun hepsini bu renk yapalım. Bunun hepsini bu renk yapalım.
İyi tamam, o zaman öyle yapalım.
Evet, açtım zaten ben.
Tamam. Hepsini boya. Dur, bana doğru çevir babacığım. Göreyim bakayım. Hah, gördüm.
Bak.
Tamam tamam yap. Güzel oldu evet. Evet, çok dağıtma. Tamam. Evet, çok güzel oldu.
İşte bu bitti.
Tamam. Şimdi diğer elini de farklı bir ojeyle mi yapacaksın?
Evet, çok güzel olacak çünkü.
Farklı renk. O da pembe herhalde. Ne bu? Açık pembe.
Pembe. Açık pembe.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci odamız. Ojemiz değil. Bir oje.
Onu da, onu da diğer eline mi süreceksin babacığım?
Evet.
Tamam. Hadi sür bakalım.
Çok güzel olacak. Diğer elini de bana doğru çevirelim.
Getir babacığım. Çevir babacığım.
Şuradan tutayım da çünkü ojelik kurusun azıcık.
Tamam. Ojeye dikkat et.
Üflek.
Ojeyi düşürmeyelim.
Onun önüne ben üfleyeyim. Şöyle şöyle yaparken olmaz o.
Tamam babacığım.
Çünkü Barbie ya.
Tamam babacığım. Hı hı.
Gel bakalım Barbie.
Gel bakalım.
Şöyle sürünüyor bu. Bu kadar sürünüyor.
Hı hı.
Bu çok belli olmuyor sanki Duru.
Evet.
Çok açık pembe.
Başka hocam alsaydım.
Tamam olsun, açık pembe. Sür bakalım babacığım.
Son turda kaldı. O da bitti.
Tamam, kapat babacığım.
Ayak var şimdi.
Çevir, düzgünce çevir Barbie'yi. Bize doğru baksın.
Barbie ama baktırmak istemiyor kendini.
Tamam.
Baksın ama.
Hadi bakalım.
Gel bakalım. Bakalım ne yapacaksınız? Yine bakalım ne yapacağınızı. Oyun oynayacağız senin yüzünden.
Hı hı. Hadi bakalım.
Ve babamla oyun.
Evet, ayaklarını sürüyoruz şimdi. Duru.
Kokusunu da beğenmedim.
Hmm.
Sen?
Ben de babacığım. Tamam. Diğer ayağına da sürelim.
Diğer bakalım görünecek mi? Sisli kokacak mı?
Tamam babacığım, bakalım hadi.
Ama o çiçek gibi kokabilir. Ben bir kere bunun kokusunu koklamamıştım.
<laughs>
Hiç koklamadım. Bu ojeyi kullanmayacağım da. Ben hep tırnaklarımı kullanmıyorum.
Tamam.
Çünkü bunu kullanmak istemiyor canım.
Hmm, tamam babacığım. Ona başladık.
Şöyle.
Güzelce sür babacığım. Oldu mu?
Evet.
Tamam, o da oldu.
Bitirdik.
Şimdi fondöten yaptık. Rimel yaptık.
Evet.
Göz kalemi yaptık.
Ruj sürdük.
Ruj sürdük. Ojelerimizi sürdük.
Şimdi purple. Purple.
Bence bir saçlarını toplasak mı? Defne'nin saçları çok dağınık Duru. Toka yapalım saçlarını. Bak toka kutunu da getirdik buraya.
Hayır.
Önce parfüm mü?
Evet, Barbie'mize purple.
Evet. Parfüm de sıkalım. Sık.
Çıkıyor ya.
Evet. Tamam. Barbie'ye de sık. Barbie'nin canı yok mu?
Canı var.
Evet, sık bakalım.
O yüzüne tarafına sıkalım.
Tamam. Sanki yüzü yıkandı gibi Barbie'nin. Yüzü küçük ya. <laughs> Durun.
Evet, küçük. Ona sıkmasaydık.
Baya bildiğin yıkadık yüzünü. Tamam.
Ona keşke sıkmasaydık.
Tamam.
Ben sana zorlarım bakacağım.
Şimdi tokalarını taksana Defne'nin.
Önce
Tamam. Babacığım. To- tokalarını bul da Defne'ye toka takalım.
ne uğraş. Tamam.
Saçları çok dağınık babacığım öyle. Ne takacak alacaksın?
Elma. Gel bakalım ne?
Tamam.
Çıkmıyor bu.
Tam onu oraya sabitledim ya ben babacığım.
Ben de o zaman ayağa kalkayım.
Tam ayağa kalk. Takabilecek misin?
Bakarım.
Tamam, hadi bakalım. Hadi bakalım.
Gel bakalım.
Duru şimdi Defne'nin saçlarını yapıyor.
Bağla bakalım babacığım.
Şuradan bağlayacağım.
Tamam, hadi bağla bakalım. Görüyorum ben seni. Bakalım nasıl bağlayacaksın.
Dur şöyle önce bunun saçını tarama kız. Tarığımız yok tabii ki de, bir tane daha oje.
Tamam, ojeye ihtiyacımız yok. Saçı da düzgün tarandı onun saçı zaten.
Keşke bundan sürseydik.
Bence toka tak sadece. Şeyi toka tak. Böyle tel tokalar var ya, onlardan tak.
Tel tokalar.
Ha, onlar gibi tokalardan tak. Bunlar daha güzel babacığım. Tak onu.
Evet, bunlar daha güzeldi.
Hı.
Bu geldi zaten benim aklıma.
Hmm, çok güzel. Bastır.
İşte bu.
Tamam. Bir tane daha var ondan.
Çok güzelsin bebişim. Dur ben tekrar şu tarafa geleyim.
Hadi geç bakalım babacığım. Ne yaptın? İçeri mi gireceksin? Oradan da girebilirdin. Niye buradan <laughs> döndün Duru? Tak bakalım onu da babacığım. Evet. Tamam.
İşte bebişimiz böyle.
Sinemaya gitmeye hazır.
İkisi de hazır.
Barbie de hazır. Barbie'ye bir şey takmamıza gerek var mı? Yok.
Yok.
Onun saçları derli toplu.
Evet, ben top.
Tamam. Çok güzel oldu babacığım.
Görüşürüz.